AK Parti Marmaris İlçe Teşkilatı İçmeler Belediyesi Konferans Salonu'nda bir dayanışma toplantısı gerçekleştirdi. 2013 yılının ilk toplantısına çok sayıda partili katıldı. Toplantı AK Parti Muğla İl Başkanı Nihat Öztürk'ün toplantının amacını anlatan bir konuşma yapmasıyla başladı.
2013 ilk danışma toplantısını Marmaris'te yapmamızın özel bir anlamı var arkadaşlar. İzmir eski il başkanımız, şimdi de İzmir milletvekilimiz Aydın Şengül artık il koordinatörümüz olarak atandı. Bugünden itibaren de il koordinatörümüzü kendisi yapacaklar.
Toplantıda AK Parti Marmaris İlçe Teşkilatı Başkanı Kadim Mete de bir konuşma yaptı. Konuşmasında AK Parti'nin hemen her bölgeye yapmış olduğu hizmetlerin büyük olduğunu savundu.
3 tane genel başkan yardımcımız, bir başbakan yardımcımız, 3 tane bakanımız son 2 ay içerisinde Marmaris'i ziyaret ettiler. Muğla'da bütün partilerimizin oluşturduğu bir toplantıda 3 genel başkanımız bizlere hitap ettiler. Eğitim semineri şeklinde yapıldı bu toplantı. Artık iyice hızlanan anayasa çalışmaları hakkında bilgilendirildik. Sonra bildiğiniz üzere Orman ve Su İşleri Bakanımız geldi, Turizm Bakanımız geldi, Sayın Bülent Arınç Başbakan Yardımcımız geldi ve nihayetinde bugün de 2013 yılının ilk toplantısını yapıyoruz. Cumhuriyet Halk Partili yöneticiler de mümkün mertebe grup başkan vekillerini, genel başkan yardımcılarını Marmaris'e çağırarak, davet ederek onlarla da toplantılar yapıldı. Tabii ki saygıdeğer basın mensuplarının huzurlarında yapıldı ve kendi seçmenlerinin önlerinde yapıldı. Ben bir farkı mutlaka basın mensuplarımız da görmüşlerdir ama ben bir farkı burada hepimizin huzurunda bir kez daha dile getirmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partili üst düzey yöneticilerle AK Partili üst düzey yöneticiler arasında bir üslup, bir ahlak, bir anlayış farkı var.
Mete, AK Parti'nin çalışmalarının yoğun olmasından karşı partilerin kendi partileriyle uğraşmasına cevap vermediklerini belirterek Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Muharrem İnce'ye de göndermede bulundu.
Aşağıya kadar, yani ilçe başkanlarımıza varıncaya kadar bütün arkadaşlarımız adeta sadece kendi yaptığı icraatları anlatmakla meşguller. Çünkü yapılan hizmetler o kadar çok ki, hizmetleri bile anlatmaya vakit yokken karşı partiyle uğraşacak gerçekten zamanımız olmuyor. Grup başkan vekili soyadı İnce ama söyledikleri hiç yontulmamış bir grup başkan vekili Bir takım benzetmelerde bulunmuştur. AK Partilileri, bakın AK Partilileri topumuzu hırsızlıkla suçlamışlardır.
AK Parti Muğla Milletvekili Yüksel Özden de toplantıda bir konuşma yaptı.
Bu vesileyle böyle büyük bir grupla birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduk. Bunu kısa bir teşkilat ziyareti olarak alın. Ondan sonrasında inşallah fırsat olduğunda biz de Büyükşehir'i, artık ben Büyükşehir'le ilgili bir cümle kurmayayım, Büyükşehir'i anlatmak için, diğer sevdamızı, heyecanımızı paylaşmak için köylerimize, diğer noktalarımıza birlikte gideriz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Saygılar sunuyorum.